Konuş benimle. Anlat bakayım bana. Ulan kimdi bu herif? Nereden çıktı bu adam?
Ne bileyim ben nereden çıktı? Çıkmış gelmiş işte. Gelme mi diyeceğim?
Ya bir de gelme diyeceksin.
Mustafa, bana bak delirtme beni.
Bak kim kimi delirtiyor ya? Sen beni delirtiyorsun ha. Bak Allah Musa çarpsın vallahi bozacağım seni ya buraya.
Boşayacaksın ha. Durduğun kabahat.
Asiye bak bana basay. Bana basay delireceğim.
Yo delir. Vallahi da delir, billahi da delir. Delir de bakalım ne yaparsın bir görelim.
Asiye bak yapamam sana Aysun bak Allah kitap çarpsın boşayacağım diyorum.
Sandığım sunduğum bir şey yok Mustafa. Ne yapacaksan yap diyorum.
Bozul bozul bozul.
İyi.
Oy nenem yarabbim. Asiye kızım. Sen, sen. Lan sen benim nikahlı karımsın bak bunu öyle sinirletetum ya sen.
Çekil önümden.
Asiye bak ben apır sapır konuşurum kurban olayım sana. Oy bak ağlıyor ağlay ağlay.
Ağlatacaksın. Çekil.